Merhaba, ben Forrest Gump. Buyurun bayan, size hayat hikayemi anlatmak istiyorum.
Sapık mısın lan sen? Siktir git yoksa polisi ararım bak.
Tamam, özür dilerim. Tamam abla, kusura bakma. Beyefendi merhaba, ben Forrest Gump. Hayat hikayemi dinlemek ister misiniz?
O biçim misin oğlum sen? Hayırdır otobüs durağında? Hayır, ne anlatacaksın ha? Ha?
Yok, ne alakası var?
Kendini mi çivileteceksin oğlum?
Yok, tam kalsın.
Gel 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 şuraya gel.
Tamam abi, tamam. Gördüğünüz gibi otobüs durağında kimse hikayemi dinlemediği için hikayemi sizlere anlatacağım. Ben Forrest Gump. Küçükken geçirdiğim bir rahatsızlıktan dolayı ayaklarıma platin takılmıştı. 8-10 kiloluk platin. Benim de çocukluk aşkım bir Jenny vardı. Çok seviyordum kahpeyi. Neyse, hep bana run Forrest run derdi. Başıma bir şey geldiğinde var ya böyle run Forrest run. Yani run derken şey, koş Forrest koş. İngilizce bilmeyenler için söylüyorum. Ben de ona döndüm, dedim ki bir gün.
Koş Forrest koş!
Nasıl koşayım gerizekalı, görmüyor musun? Ayağımda saf demirden 20 kilo platin var. Bu ayakla nasıl koşayım? Koş. Anan böyle koş. Ondan sonra okul falan derken büyüdük gittik, askerlik zamanı geldi. Askere gittim. Orada bir tane baba diye bir arkadaş edindim. Çok iyi de anlaşıyorduk ha, Allah var. Ama çenesinin yayını s**eyim hiç susmuyordu. Sürekli karides, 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 neyse ne bileyim ben, hamsiden başka bir şey mi gördük?
Mesela karides haşlama var, karides güveç var, karides salatası var.
Ben deliyim, bu benden deli aman koyayım. Askerlikte bizi Vietnam'a gönderdiler savaşa. Neyse savaşa gittik. Orada Teğmenden'le tanıştık. Teğmen'den çok iyi bir adamdı. Kayseriliydi. Galiba, bilmiyorum. Cimri biriydi, oradan anladım. Belki olmayabilir, bilmiyorum. Sonra bir gün savaşta bizi Vietnam'da pusuya düşürdüler. Teğmen'den vuruldu. Teğmen kalk, sırtıma alayım seni, gidelim hadi kalk.
Bırak beni! Uzak dur benden!
Sen bilirsin. En iyi arkadaşım baba da gitti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun, bir şey diyemem. Sonra tezkere zamanı geldi. Lan dedim tezkereyi bırakıp uzman çavuş mu olsam acaba, kışlada kalsam? Lan dedim boş ver, gideyim anamın yanına. Anam tektir, çiftliğe geri döndüm. Sonra bir gün böyle Jenny ile gene görüşüyorduk. Geziyor, tozuyorduk. Birden aklıma bir şey geldi. Koşmak geldi. Ve çıktım koşmaya başladım. Koştum, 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 koştum. Sonra durdum, dedim ki beni deli mi s*** amına, niye koşayım ki? Ondan sonra Jenny ile aramızda bir kıvılcım oluştu. Bir çocuğumuz oldu. Jenny yıllar sonra beni çağırdı. Gittim yanına, çocuğu gördüm. Jenny Allah rahmet eylesin öldü. O da öldü. Yani Hristiyandı, Müslüman değildi ama gene Allah affetsin, ne diyeyim, iyi kadındı. Sonra oğlan maşallah akıllı ya, oğlanı seviyorum. Oğlum iyi. Aldım çocuğu, sanayiye verdim yani, bir meslek sahibi olsun yani. Okuyup ne yapacak? Kendine gitsin bir meslek sahibi olsun dedim. Benim hikayem de bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet, kalın sağlıcakla.